Başlayabiliriz.
Daha Haber T V izleyicileri bir kez daha e, sizlerle birlikteyiz ve bu kez de konuğumuz Cansuyu Yardımlaşma Derneği Manisa İl Temsilcisi Fatih Akova. Aynı zamanda bizim e, çok yakından tanıdığımız gazeteci bir kardeşimiz kendisi ve Demokrat Gazeteciler Yazarlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Öncelikle e, tabii ki bugün ağırlıklı olarak konumuz Cansuyu, Cansuyu yapmış olduğu faaliyetler, Cansuyu Yardımlaşma Derneği'nin misyonu ve e, faaliyetleri hakkında olacak. Ben bir kez daha e, Fatih Akova'ya hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim özellikle böyle fırsat verdiğiniz için. Ee, gerçekten yani dernekler için özellikle veya S T K'lar için bu tür organizasyonlar çok önemli. Bu konuda ayrıca teşekkür ediyorum böyle bir imkan verdiğiniz için.
E, kısaca sizi tanıyalım. Fatih Akova kimdir? Cansuyu Manisa İl Temsilcisi devam ediyor. Aynı zamanda gazetecisin. Ama e, şu ana kadar yapmış olduğunuz çalışmalar nelerdir? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Ee, Fatih Akova, yetmiş dokuz doğumluyum. Ee, aslen Muş e, ama Manisa doğma büyüme Manisalıyız. E, gazeteciyim. Yaklaşık beş altı yıldır e, resmi olarak gazetecilik yapıyorum. Daha öncesinde internet gazeteciliğimiz vardı. E, bu üçüncü yılımız dernekteki, derneğin temsilciliği üç yıl oldu tevdi edileli. Üç yılda güzel çalışmalara, başarılara imza attığımıza inanıyorum. Çünkü e, geldiğimiz süreçte bize olan güven, halkın teveccühü, yaptığımız e, çalışmaların şeffaflığı, hesap verilirliği e, bu konuda bize katkı sağladığını düşünüyorum. E, gazetecilik sektörü malum günümüzde ki, e, bu arada Cansuyu Derneği temsilciliğini fisebilillah yapıyorum. Yani tamamen ücretsiz, gönüllülük esaslı bir çalışma. Gazetecilik mesleğimizin dışında yaptığımız e, topluma, insanlığa faydalı olabileceğini düşündüğümüz çalışma olarak gördüğümüz maaşlı olmayan bir işimiz.
Evet, e, Fatih Akova Ramazan'da e, yardım bekleyen ailelere çok e, önemli bir şekilde can suyu aracılığıyla, can suyu olarak ulaştınız.
Evet.
Ramazan'dan başlayalım öncelikle. Ramazan ayında e, gıda paketi başta olmak üzere birçok yardıma e, imza attınız. E, nasıl değerlendirdiniz bu süreci?
Şimdi e, Ramazan ayı malumunuz dünyaca çok sıkıntılı bir süreçteyken gerçekleşti.
E, geçen yılki orana göre kıyaslarsak yüzde yüz ellilik bir artış var yaptığımız yardımlara. Tabii bu e, üzülerek övüneceğimiz bir şey. Yani övünmekten utanç duyduğumuz şey aslında. Çünkü bu kadar çok insan, muhtaç insanın artışı bizim için bir e, gurur kaynağı değil, bir üzüntü kaynağı aslında. Yaptığımız çalışmalar ne kadar çoğalsa da, yardımlarımız ne kadar artsa da bu bizim için bir övünç kaynağı değil aslında. Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü e, asıl olması gereken bir e, ünlü bir düşünürün bir şeyi var, sözü vardı. Afrikalı bir annenin tabağındaki yemek bitecek sözünü duyana kadar mücadelemiz devam edecek gibi bir sözü vardı. Tam olarak şimdi şeyini de yapamıyorum ama e, asıl mücadelemiz bu olması gerekiyor.
Evet.
İnsanlara hani, e, zekatını, bazılarının zekatını, bazılarının fitresini ulaştırmak elbette güzel. Aracı olmak güzel ama yardıma muhtaç insanların sayısı artması bizim için üzücü. Dediğim gibi bir önceki Ramazan'a göre kıyaslarsak yüzde
Evet. Alo. Evet. Ee, yayında bir Evet.
e, şey koptu galiba. Burayı şey yaparız artık. E, dedim, geçen yıla göre kıyaslamaya kalkarsak e, bu yıl yüzde yüz elli, yüzde iki yüzlere varan bir artış gerçekleşti yaptığımız yardımlarda. E, üç yıl gibi kısa sürede sadece Manisa merkezde değil, dokuz ilçemizde de aktif faaliyet gösterdik. Oradaki muhtaçlara da ulaştık. Birçok dernek, e, belediye, S T K, kurum, kuruluş, özel şirketler genelde hep Manisa merkeze yoğunlaştı. E, biz Manisa merkezle beraber dışında dokuz ilçemizde de e, tespit ettiğimiz muhtaçlara ulaşma gayretinde bulunduk ve çok şükür de başarılı bir şekilde ulaştık.
Ee, önümüzde Kurban Bayramı var ve Kurban Bayramı ile ilgili e, tüm yardım e, dernekleri, e, vakıflar e, nasıl bir faaliyet yürütüyorlarsa Cansuyu da ona benzer, hatta daha da ileri bir seviyede çalışmalarına devam ediyor. Kurban Bayramı'nda e, bir yerde dokunmak, bam teline dokunmak ve yardım ulaştırmak isteyen vatandaşlar e, size nasıl ulaşabiliyorlar? Öncelikle Cansuyu Yardımlaşma Derneği özellikle bu Kurban Bayramı sürecinde öncesinde ne gibi bir faaliyetlere başladı? Kısaca ondan da bahsedebiliriz.
E, Cansuyu Derneği iki bin beş yılından beri de çok çeşitli faaliyetlerde bulunuyor. Yaklaşık yirmi iki yirmi üç kalem e, yardım faaliyetleri var. Bunlardan bir tanesi de bahsettiğiniz gibi kurban e, faaliyetleri. Kurban faaliyetleri Asya, Afrika, e, Filistin ve Türkiye olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde faaliyetler devam ediyor. Ulaşabildiğimiz e, bölgelerde, yani iç savaşın veyahut da iç karışıklığın veyahut da diplomatik pro-, polemiklerin olduğu ülkelerde de partner kuruluşlarımız aracılığıyla bizzat bunların denetimlerini de yaparak yardım faaliyetlerini uzak ulaştırıyoruz kurbanları. Şimdi e, bu hafta kurban fiyatlarımız da belli olacak. E, Can Suyu'nun şöyle bir artı özelliği var. Kurban faaliyetlerinde özellikle. E, bağışçı bağışını yaptıktan sonra kurban kesimi esnasından dağıtımına kadar olan süreçte bağışçıya video olarak gönderiliyor. Yani kişinin isminin okunurken, vekaletinin okunurken, kesim yapılırken, dağıtım yapılırken olan faaliyetlerin hepsi bir video olarak bağışçıya e, S M S üzerinden gönderiliyor, bir link üzerine. O linkten kişi e, kendi kurbanını görüyor, nasıl kesildiğini görüyor, nasıl dağıtıldığını görüyor. Bu e, yaklaşık altı yedi yıldır Can Suyu'nun başarabildiği güzel bir e, etkinlik. Birçok S T K'da bu yok. Bu yönden şeyi de çok önemli işte. İnsanlar malumunuz geçtiğimiz yıllarda yaşanan bir e, ülkede ülkenin bir sürü sıkıntıya sokmanın yanında insanların vicdanını yaralayan çok büyük sıkıntılar yaşandı. Bu FETÖ olaylarında, şey olaylarında insanların vicdanı da zarar aldı bundan. Bu muhtaç insanların ulaşıl, muhtaç insanlara bir şeyler ulaştırabilmek için çok büyük bir sıkıntıydı aslında. Bunun etkisinde hemen e, olayların yaşandığı yılın ertesinde birçok S T K yardım dahi toplayamadı. Yani üç yüz, beş yüz, bin, bin beş yüz kurban götürebilen S T K'lar bile beş on kurban götürebildi. Veyahut da Ramazan çalışması yapabildi. Ama elhamdülillah Cansuyu Derneği'nin bu e, şeffaf yapısı sayesinde hiç sıkıntı yaşanmadan çok az bir düşüşle e, on bin kurban değil de dokuz bin yedi yüz kurban gibi bir çok ufak bir düşüşle faaliyetlerini gerçekleştirdi. Yani Cansuyu Derneği başlamadan önce yani hesaplamalarını yapıyor. Hangi ülkede kesecekse o ülkeye göre hesaplamalarını yapıyor. Dövizin dalgalanması vesairesi bunları da hesap ederek bir fiyat çıkartıyor. Bu fiyat çıkarttıktan sonra doğabilecek her türlü sıkıntıyı gelen genel bağışlardan tolere ederek bağışçıyı kurban niyetiyle ver, ver, bağış yapan kişiyi de şey yapmadan, mağdur etmeden faaliyetlerini sürdürüyor.
Aynen. Ee, peki yardım dernekleri, yardım vakıfları nasıl kuruluyor? Faaliyetleri nasıl devam ediyorlar? Belli e, bakanlığına bağlı çalışmalarına devam ediyor. Yani Vakıflar Genel Müdürlüğü mü ya da İçişleri Bakanlığı'na bağlı veya ona benzer bir bakanlığa bağlı mı faaliyeti? Yoksa herkes ben yardım toplayacağım diyen bir kişi yardım toplayabilir mi? Yani bunun bir prosedürü nasıl, nasıl iş, nasıl çalışıyor?
Ee, işte bunun e, geçtiğimiz e, aylarda dernek toplantımızı yapmıştık gazeteciler olarak. Orada Muzaffer Bey'in çok güzel bir önerisi ve şeyi vardı, tespiti vardı. Bunun için özel bir e, birim kurulması denetleme için en tepede. Hatta illerde dernekler müdürlüğü var ama ne kadar işleyişte, ne kadar denetlemede. Çünkü şöyle bir şey de var. Yardım derneği herkes kurabiliyor. Yaptığı yardımları, faaliyetleri. Yani bir denetleme boşluğu var. Bir ortak mekanizmanın kurulması lazım. Ee, nasıl diyeyim, mükerrer yardımların azaltılabilmesi için, kimin nereden yardım aldığının tespiti için. Sonuçta bu e, birçok derneğin yaptığı çalışmada şu ortaya çıkıyor. Hatta bir iki yıl önce e, ısrarlarımız üzerine e, valilik bünyesinde böyle bir koordinasyon kurulmuştu Ramazan'da. Yani çok büyük e, fark çıktı arada. Mükerrer yardımlarla alakalı bir fark çıktı. E, bunun devam etmesi güzel olurdu ama öyle kaldı. Ama e, geçtiğimiz günlerde işte bahsedilen e, bir çatı kuruluşla bütün S T K'ların ortak bir havuzdan veyahut da ortak bir e, havuz derken bu ya, hani şey değil, yardımlar bir yerde toplansın, öyle dağıtılsın değil. Yardım yapılan kişilerin bir yerde toplanması. Bunun tabii güvenlik sorunları da yaşanabilir belki. Hani e, şey kuruluşlar olabilir. Bu bilgilere ulaşmak için bir dernek kurmuş olabilir veyahut da şey olmuş olabilir ama bunun e, herkesin ulaşabileceği kişinin e, özelini veyahut da güvenliğini sarsmayacak kadar bilginin derneklerle paylaşılması ve şu olabilir. E, Fatih Akova e, Cansuyu Yerine Derneği'nden her ay düzenli bir şekilde yardım alıyor. Bunu o veri tabanında görünmesi lazım. Yani bu kişinin özel bilgilerine ulaşmasına müsaade edilmeden bu kişinin güvenliğini veyahut da e, nasıl diyelim onu, onurunu, gururunu incitmeye mahal vermeden bu bilgilerin paylaşılabilmesi e, mükerrer yardımların yok olmasına sebep olur ve e, suistimallerin önüne geçer.
Evet.
Neden Fatih bugün e, Cansuyu Derneği'nden bir koli gıda al- alıyorsa yarın gidip e, A Derneği'nden e, bir koli gıda yardımı alıp, yani yaşantısını sadece böyle yardımlara bağlayan insanların artmasına vesile oluyor aslında biraz da bu.
Evet.
Tamam, biz e, belli ölçüde bir veri tabanı oluşturuyoruz kendimize ama e, bu sadece biz biliyoruz bunu. Bir de Dernekler Müdürlüğü yaptığı denetimlerde, incelemelerinde o takip ediyor.
Peki e, şimdi şöyle vatandaşların şöyle bir algı var, şöyle bir düşünce var. Ya bu yardım dernekleri, yardım vakıfları ya da ona benzer S T K, sivil toplum kuruluşları, e, hepsinin arkasında bir cemaat var. Ben e, yardım yapmak istiyorum ama arkasında cemaati alan bir kuruluşa e, yardım neden yapayım? Ben o zaman yardımı kendim giderim. Kim yardıma muhtaçsa o vatandaşa giderim yaparım. Düşüncesi, algısı var. E, doğru mu? Yani her e, buna benzer yardım derneği, yardım faaliyeti.
Çok önemli, çok güzel bir
Evet.
çok önemli, çok güzel bir konu. Gerçekten bu da e, profesyonel bir gazeteci olmanın e, şansı, <laughs> bu da bu sorunun gelmesi.
Estağfurullah.
E, şu günümüzde gerçekten böyle bir algı var. Bir yardım derneği oluyorsa bu mutlaka bir cemaatin veyahut da bir siyasinin, siyasetin gölgesinde çalışma yapıyor olarak algılanıyor. Ki e, yaşanan bu şey olaylarında biraz bugün yüzüne çıkmıştı aslında. E, Cansuyu Derneği herhangi bir siyasi yapısı veyahut da herhangi bir cemaat yapısı yok. Yani çok kişi şaşırıyor. Sahada bunu çok soruyorlar. Hangi cemaattensiniz? Veyahut da hangi partidensiniz? Ya şahısların partileri olabilir. A partisi, B partisi, C partisi olabilir. Bu şahısların kendi partileri olabilir. Bu konuda şey yok. Ama dernek olarak e, şu an birbirine o kadar zıt görüşteki siyasi parti, mesela il başkanlarından da bize bağışlar geliyor. Yani şahıs olarak benim düşünceme yakın insanlardan da bağış geliyor. Tam zıttım olandan da bağış geliyor. Yardım yaparken de şuna özen gösteriyoruz. Yani Yüce Yaradan rızkı verirken inan, sen bana inanıyorsun, bana inanmıyorsun. Hatta sen bana e, şirk koşuyorsun diye ayırt etmiyor.
Ki öyle ayırt etmiş olsaydı şu an dünyanın en zenginleri Yahudiler değil, Müslümanlar olmuş olurdu. Yani Yüce Yaradan bu ayır, ayrımı yapmadığı halde biz yaparsak bunun vebalini çok büyük şey yaşarız, sıkıntı olarak yaşarız.
Peki,
İşte e, dediğim gibi insanlara maalesef böyle bir şey var. Benim cemaatime yakın değilsen başındaki veyahut da yönetimdeki biri, benim cemaatime yakın değilsen e, mutlaka benim karşımdaki birinde faaliyet gösteriyorsun, ona yakınsın deyip şey yapabiliyor. Bu, bu soruyla sahada da çok karşılaşıyoruz. Yani bu örneği veriyorum sürekli artık. Yani Rabbim ayırt etmemiş yardım yaparken bunu biz yapamayız. Yardım toplarken de ya sen benim cemaatten değilsin, ben senin yardımını almıyorum. Veyahut da sen benim dünya görüşümde değilsin, ben senden yardım almıyorum. Veyahut da yardım verirken de ki e, birçok şeyde yardım faaliyetlerini beraber de yürütmüştük Ramazan'da. Bunu e, canlı olarak da gördün, yaşadın. E, bununla alakalı küçük bir şey anlatayım. Geçtiğimiz yıllarda İran'dan gelen Süryani bir bayan. Tabii bunun kaydını alırken Süryani olduğunu öğrendim. Tabii biraz nefsani olarak şey yaptım orada. Ya tamam biz sana şey yaparız deyip gönderdim. Ondan sonra diğer kayıtları alırken dank etti. Birdenbire kafama böyle bir şimşek çaktı. Ya dedi sen ne yapıyorsun dedim kendi kendime. Bu insanın rızkını Rabbin ayırmıyor. Sen nasıl ayırabilirsin? O gün tekrar kaydını almıştım. Gittim evini yurdunu bulduk. Kadının yatacağı bir tane yorgan, bir de kendinden büyük paltosu var üzerinde. O gece saat bire ikiye kadar kadının mutfağını ve odalarını doldurduk. Elhamdülillah bağışlar sayesinde bizim yaptığımız bir şey yok. Bu konuda e, gurur veya kibre kapılmaktan sakınmamız gerekiyor özellikle. Bağışçılarımız sayesinde, bize güvenen, bize inanan insan, insanlar sayesinde şey yaptık. Ondan bizim için çok büyük bir ders olmuştu o benim için. On günden beridir gelen kişinin kılık kıyafetine bakmadan dahi şekline, şemaline, inancına veyahut da dünya görüşüne bakmadan elimizden gelen yardımın en iyisini yapmak. Bizim için asıl esas kriter muhtaç olup olmaması. Bu kriter sadece bizim için önemli. Çünkü bağışçılarımız buna özen gösterdiğimiz için bize itimat ediyor. Gerçek e, muhtaç olup olmaması kriteri dışında başka hiçbir kriter aramadan yardımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Özellikle de ne siyasi ne cemaat yapısı olarak herhangi bir cemaatin veya da herhangi bir siyasetin şeyi değiliz. Kuruluşu değiliz.
evet, koronavirüs sürecindeyiz ve vakalar tekrar bir kez daha arttı. E, ikinci dalgadan bahsediliyordu. İkinci dalga her an gelebilir deniliyordu. Belki de ikinci dalga geldi. E, Çünkü süreç onu gösteriyor. Vaka sayısı arttı.
Maalesef.
Normalleşme sürecinde belki biraz erken girdi. Bunun da etkisi olabilir. E, sizin gibi yardım e, derneklerini koronavirüs sürecinde yardım dağıtımının konusunda etkiledi mi? Veya size bir yardım dağıtırken bir e, devletimiz tarafından bir kolaylık sağlandı mı? E, bu süreç nasıl geçti sizin açınızdan?
Şimdi e, bu şey süresince sokağa çıkma yasağı dışındaki süreçlerde sahada birçok faaliyette bulunduk. Kaymakamlıktan böyle bir izin istediğimizde bizim vefa gruplarımız var deyip böyle bir şey yapmışlardı. E, S T K'ların çıkmasına izin ver, vermemişlerdi. E, şöyle bir şey var. İşin garip tarafı, yani ekonomik olarak insanların zora düşmesi, çünkü koronavirüs döneminde çalışamadı insanlar, şey yapamadı birçok insan. Bu, bu yüzden de biraz arttı, muhtaç insanların sayısı arttı. Bu süreçte fazla şeye bakmadık. Ya kişinin evi olabilir, arabası olabilir ama kişi bir aydır çalışamıyor.
Evet.
Aldığı maaşla hayatını devam ettiriyor. Yaşantısı lüks olabilir, yaşantısı olabilir. Biz muhtaçlık kısmına biraz daha özen gösterdik, baktık. E, çünkü bir aylık kazancıyla, özellikle günümüzde bir aylık değil, bir ay geriden giderek insanlar yaşantısını sürdürüyor. Kartlarla, şeylerle sürdürüyor. Bunun sıkıntısını bir iki ay sonra görmeye başlarız büyük ihtimalle. O bizim için çok büyük, üzücü bir şey olacak. Buna rağmen e, infak sayısı arttı. Yani infak edenlerin sayısı arttı. İnsanlar bir şeyler daha vermeye başladı. Fazla gelmeye başladı. Yani şöyle diyeyim, yani bin beş yüz bin altı yüz kişi birebir gıda yardımında bulunduk. Ekstra diğer yardımlar şeyler hariç. Bu da bizim gibi iki yıllık, Manisa'daki iki yıllık bir dernek için çok büyük başarı. dokuz ilçede örgütlendik. Bu bizim için çok büyük başarı. Halkın teveccühüne bu konuda e, tekrar bağışçılarımızdan ve bize güvenen insanlardan Allah razı olsun. Hepsine çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçte biraz daha arttı. Yani yardım, muhtaç sayısıyla beraber yardım sayısı da arttı.
E, bu konuda şöyle, e, malum e, siz de yönetim kurulu üyesisiniz. Demokrat Gazeteciler ve Yazarlar Derneği'miz var. E, bu anlamda Demokrat Gazeteciler ve Yazarlar Derneği ile Cansuyu Yardımlaşma Derneği e, Manisa temsilcisi olarak bu süreçte e, basın mensupları zor bir süreçten geçiyorlar e, ve kapanan gazeteler var, yayın organları var. Dolayısıyla işsiz gazeteci arkadaşlarımız var. Bu konuda Cansuyu sanki e, bir can suyu e, yardımı oluşturmuş oldu. E, ben bir kez daha bu vesileyle e, size de yardımcı olduğunuz için işsiz gazeteci arkadaşlarımıza gıda paketi dağıtımında öncelikle tabii ki Demokrat Gazeteciler ve Yazarlar Derneği ile öncülük ettiğiniz için e, bir kez daha bu yayınımız e, vesilesiyle teşekkür ediyorum.
E, peki e, Daha Haber, yani DOĞANALP e, Haber Ajansı, Daha Haber T V e, izleyicilerine ulaştırmak istediğiniz son bir mesajınız var mı? Çünkü programın sonuna doğru yaklaştık. O yüzden soruyorum.
Ee, özellikle başta da söylediğim gibi e, bize bu fırsatı verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, usta bir gazetecinin, profesyonel bir gazetecinin, yani sorulardan da vatandaşlarımız anlayacaktır, izleyenlerimiz anlayacaktır. Sorulardan da anlaşılacağı gibi profesyonel bir gazetecinin e, konu olabilmek gerçekten bizim için mutluluk verici, onur verici. Ayrıca size teşekkür ediyorum. İzleyicilerimizden, e, takip edenlerimize şunları söylemek istiyorum. Sizin canla başla çalıştığınız, kendi rızkınızdan, çoluk çocuğunuzun rızkınızdan ayırarak infak etmeye çalıştığınız bağışlarınızı her yıl olduğu gibi bu yılda en titiz e, araştırmalarla gerçek muhtacı ulaşıp e, layıkıyla yerini bulmasını sağlamaya çalışacağız. Her yıl olduğu gibi. E, patentli sloganımızdır bu bizim. Can suyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır. Bu patentli bir e, sloganımızdır. Bu sloganın hakkını vermek için canla başla mücadele ediyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında, mesela geçtim Bingöl'de deprem oldu. Dün ekiplerimiz direkt e, bölge AFAD'la koordineli bir şekilde yapılabilecek bir şey varsa en ufak talebi hızlıca yerine ulaştırmanın, ki Elazığ, e, Malatya depreminde bunu çok iyi yaşadık. Birçok S T K sonradan dahil oldu. Canla başla mücadele etti. Özellikle e, burada Manisa'da e, dernek ismi vermeyeyim ama e, Arama Kurtarma Derneğimiz sabah akşam orada mücadele etti. Çok iyi e, sınav verdik orada. Koordineli bir şekilde. Çünkü ben gidip orada kafama göre yardım dağıtırsam AFAD bundan habersiz de başka birimler de oraya yönlendirmeye çalışır. Bu sefer iş yükü çoğalırdı. AFAD'la koordineli bir şekilde nereye ne gitmesi gerekiyorsa birdenbire yardımları yağdırmak yerine bölgede ne lazım? Sünger yatak, ısınmak için e, gerekli aparatlar, tüpler vesaire. Bunları üzerinde yoğunlaşıp onları gönderdik sadece ki orada bir karmaşa oluşmasın. E, gereksiz eşyalar oraya yığılmasın. Birçok şeylerini görmüştük bunun daha önce sıkıntılarını. Hem orada dağıtım yapan AFAD ekipleri için sıkıntı, hem orada dağıtım yapan gönüllüler için sıkıntı. Kişinin ihtiyacı yok.
Oraya şey göndermeye gerek, yani lazım olmayan malzemeyi göndermeye gerek yok. Bunun en iyi analizini yaparak e, çalışmaya gayret gösteriyoruz. Çünkü gelen bağışlar bahsettiğim gibi insanların şu süreçte zorla kazandığı paradan bir şeyler vermeye çalışması daha çok dikkat etmemizi gerektiriyor. O yüzden devletin tüm birimleriyle koordineli bir şekilde çalışarak e, bize olan güveni layıkıyla karşılığını vermeye çalışıyoruz.
Peki yardım, e, yardım yapmak isteyen, yardım ulaştırmak isteyen vatandaşlar size nasıl ulaşacaklar?
Her yıl olduğu gibi.
E, belli bir mail adresiniz, telefon numaranız var.
E, Manisa merkezde veyahut da ilçelerde olan arkadaşlarımız, e, buradan iletişim bilgilerimi vereyim ben. Fatih Akova e, beş yüz kırk iki üç yüz bir otuz dört kırk beş nolu hattan veyahut da direkt online olarak cansuyu nokta org nokta tr adresinden e, girerek bağışlarını veyahut da yaptığımız çalışmaları e, şey yapabilir. Sosyal medya hesaplarımız işte e, Cansuyu Manisa İl Temsilciliği ve Cansuyu ilçe temsilcilikleri olarak e, şu an dokuz ilçede aktif şekilde faaliyet gösteriyoruz. Diğer ilçelerde de gönüllü arkadaşlarımızla faaliyet gösteriyoruz. Yani Manisa'nın tüm ilçelerinde varız.
Ben e, konuk olduğunuz için Daha Haber T V'ye bir kez daha teşekkür ediyorum. E, unutmuyorum ki e, herkesin bir şekilde hem adalete hem de yardıma ihtiyacı olabilir. O nedenle durumu iyi olanlar e, en kısa zamanda en e, iyi bir şekilde yardım, başkalarına yardım ulaştırma noktasında bir öncülük etsinler ve bu e, geleneksel hale getirelim diye düşünüyorum. E, sadece Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı sınırlı kalmasın. üç yüz altmış beş güne inşallah insanlara e, paylaşarak yardımlaşma içerisinde sürdürmeyi e, tercih etmemizi özellikle e, bu duygularda taşıyorum. Bu vesileyle e, Cansuyu e, Yardımlaşma Derneği'ni tabii ki temsilcisi, Manisa İl Temsilcisi e, Fatih Akova gazeteci kardeşimize konuk olduğu için teşekkür ediyorum. Daha Haber T V'de görüşmek üzere diyorum. Selamlar, şükranlar.
Evet.